Düzce Üniversitesi programına Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'ı ziyaret ederek başlayan Büyükelçi Williams Nkurunziza, Ruandalı öğrencilere Düzce Üniversitesi'ndeki eğitim süreçlerinde büyük destek olan Rektör Çakar ve üniversite yönetimine teşekkür etti. Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar ise Ruanda'nın Türkiye Büyükelçisi'ni ağırladıkları için memnuniyet duyduklarını ifade ederek Ruandalı öğrencilerin iki ülke arasında ilişkilerin gelişmesine önemli katkı sağladığını belirtti. Rektörlük ziyaretinin ardından Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar ve Büyükelçi Williams Nkurunziza, Temiz Üniversite Temiz Düzce etkinliğine katıldı. Konuralp yerleşkesinde bu ay Fen Edebiyat Fakültesi, İşletme Fakültesi ve Hakime Erciyas Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından düzenlenen etkinlikte Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İdris Şahin ve Profesör Doktor Mehmet Akif Öncü ile akademik birim yöneticileri ve ülkemiz üniversitelerinde eğitim gören Ruandalı öğrenciler de yer aldı. Akçakocabey Siyasal Bilgiler Fakültesi ve Meslek Yüksekokullarımızda eş zamanlı gerçekleştirilen etkinlikte yollar, yeşil alanlar ve kampüs çevresinde itinalı bir temizlik faaliyeti gerçekleştirildi. Temiz Üniversite Temiz Düzce etkinliği sonrasında konuk Büyükelçi Rektör Çakar ve Ruandalı öğrenciler Düzce Üniversitesi kampüsünde fidan dikimi gerçekleştirerek örnek bir sosyal sorumluluk faaliyetine imza attı.
Barimo baratera ibiti no turi butere ibiti naho bari buze kuza kugira gufatira amafoto.
Cihan Bey. Cihan Bey.
Ben köy çocuğuyum.
Ürünü havasını
Yeşil ben
Adına Ruanda Hatıra Ormanı verilen alanda fidanlar toprakla buluşturularak yeşil bir dünya için farkındalık oluşturuldu. Fidan dikme töreninde konuşan Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, güzel ve anlamlı bir etkinlikte bir araya geldiklerini ifade ederek katılımlarından dolayı Büyükelçi Williams Nkurunziza'ya teşekkür etti.
İki yıl kadar önce e, Ruanda'ya ilk ziyaretimizde YÖK Başkanımızla e, orada e, her ayın son cumartesi gününün e, bir Umuganda günü olduğu iki bin beş yılından bu yana e, geçmiş gelenekleri canlandırmak için gerçekleştirildiği söylenmişti. E, herkes e, tepeden tırnağa, işte bakanından e, milletvekiline, öğrencisinden esnafına kadar e, bölgesindeki e, çevresini düzenlemek için bir etkinlik e, yap, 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 yapıyormuş. E, biz de e, her gittiğimiz ülkeden e, bir geleneği e, bölgemize, şehrimize, üniversitemize kazandırabilmek için bize de çok sıcak gelen ve e, kültürümüze de çok uygun olan e, bu geleneği canlandırmak istedik.
Büyükelçi Williams Nkurunziza ise yaptığı konuşmada Ruanda'nın bu etkinliğini önemsediği için Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'a teşekkür ederek sözlerine başladı.
Is a threat of deforestation, desertification, and drought.
İnsanların en e, kötü görmüş olduğu şeylerden biri olan e, kıtlar, yani evet kıtlık, pardon, e, kıtlık, e, doğa, aynen, onun, e, yani doğaya çok zarar gördüğün, evet zarar gördüğünü çok görüyoruz.
Now I'm borrowing ideas from her here to take to Rwanda.
E, hocam size çok teşekkür ediyor, ekibinize de çok teşekkür ediyor. Ruanda'ya gidip aldığınız e, kültürü o da buradan alacak ve Ruanda'ya getirecek. E, ve çok teşekkür ediyor size.
Fidan dikme töreninin ardından Büyükelçi Williams Nkurunziza, Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar ve beraberindeki heyet, Düzce Üniversitesi'ndeki Ruandalı ve Türk öğrencileriyle ülkemizde eğitim gören Ruandalı öğrenciler arasında düzenlenen futbol maçını izledi. iki iki biten dostluk maçının sonunda Büyükelçi Williams Nkurunziza ve Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar her iki takıma kuplarını takdim etti. Ruanda'nın Türkiye Büyükelçisi Williams Nkurunziza'nın Düzce Üniversitesi'ne ziyareti, Ruanda-Türkiye arasındaki dostluk ve sevgi bağlarını güçlendirerek iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesine katkı sağladı.